Minecraft 1.21 için ilk deneysel geçiş başladı. Ve ilk deneysel geçişte Oto-Craft sistemi eklendi. Evet, sonunda 1.21 için duyurulan özellikleri almaya başladık ve bir sorun olmadıkça her hafta yeni snapshot gelmeye devam edecek. Bakalım bu süreçte hangi özellikleri göreceğiz. Fakat bu hafta göreceğimiz özellik Crafter. Crafter zaten Minecraft Live'da da duyurulmuştu. Crafter, Oto-Craft yapmayı sağlayan bir sistem. İçine craft etmek istediğiniz eşyanın template'ini giriyorsunuz. Mesela fırın yapalım. Bu şekilde yapıp bir düğme koyduğumda, düğme olmasına gerek yok, bir redstone sinyali verdiğimde onu craftlıyor. Ama bunu auto farmlar için de kullanabilirsiniz. Mesela diyelim ki siz bir redstone'cusunuz ve fırlatıcı craftlamanız gerekiyor. Ama şöyle ki fırlatıcılarda yay olduğu için stackli bir şekilde craftlayamıyorsunuz. Ve fırlatıcı craftlamak çok uzun sürüyor. Bunu bir otomatik sistem haline getirebilirsiniz. Hunilerle fırlatıcı craftlamak için gerekli olan eşyaları attığınızda size fırlatıcı craftlayacak bir sistem oluşturursunuz. Veya diyelim ki bir builder'sınız ve terakota craftlamanız gerekiyor. Bunun için de kullanabilirsiniz. Yani bunu büyük farmlar yapmak için kullanabilirsiniz. Ama Mojang'ın Oto-Craft yerine uncrafting table yapması daha da mantıklı olabilirdi. Ki zaten kullanılabilecek bir blok olduğunu da düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi büyük han craftlayıcının craftını öğreneceğiz. Bakalım. Üf, bırakıcı lazım. Redstone lazım, bir de demir lazım. Bir de çalışma masası lazım. Hem gayet masraflı hem de farmlar haricinde kullanılmayacak bir blok. Ve deneysel 1.21 geçişinin arkasındaki tüm özellikler bunlardı. Peki başka bir şey gelmedi mi? Tabii ki geldi. Bunun için ayarlar kısmına gitmemiz gerekiyor. Erişilebilirlik ayarlarından yeni bir seçenek eklendi. Hide Splash Text. Bunu açtığınızda oyunun giriş ekranındaki sağ üstte çıkan açılış metinlerini kapatıyor. Yani açtığınızda kapatıyor, kapattığınızda açıyor. Tam tersi. Bu işe yarıyor. Aslında bunu ana menüden göstermem daha mantıklı olurdu ama zaten bunu da kimse kullanmaz. Çünkü artık oyunun ikonik bir parçası haline geldi. O zaman bu snapshot'tan da bu kadardı. Sonraki hafta görüşmek üzere. Ve o zaman 23w42a'dan da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.